Selamünaleyküm, herkese hayırlı günler. BİM'deyiz. BİM'in indirimli aktüel ürünlerini inceleyeceğiz bu hafta. Böyle hemen geçelim. Kızartma tavalarıyla başlamak istiyorum. 22 santim genişliğinde iki farklı renk seçeneği var bu üründe. Şöyle hemen fiyatına bakalım. 119'a geliyor. Wok tavalar var. Hemen buna da bakalım. 28 santim genişliğinde bu üründe. Fiyatı da 109'a geliyor. Devamında hemen Paşabahçe'nin sürahisine bakalım. Beyaz olarak vakum kapaklı bir ürün. Hemen şöyle açacağım, ürüne bakalım. Fiyatı da 50 civarı bir şeydi. Yanlış olmasın. Hemen ürüne baktıktan sonra fiyat bilgisini de doğru olarak verelim. Bu şekilde vakumlu, gayet sade bir ürün. Hemen şöyle yerine yerleştir, fiyat bilgisini sizlere veriyorum. 54.50'ye geliyor. Pipetli bardaklar var. Farklı desenlerde 14.50'ye geliyor. Bu ürünün fiyatı da böyle. Devamında böyle kare kase var. Mor renkte. Fiyatı da 49. Şöyle nar desenli dikdörtgen ikili büyük tabaklar var. 26.50'ye. Hemen şöyle göstereyim. Ürün bu şekilde. Orta boyun biraz üstünde 26.50. Çerezlik veya soslu kaseler var. Farklı renklerde 12 santim genişliğinde 12.50'ye geliyor. Böyle de mor rengi var. Bu şekilde gösterelim. Devam ettiğimizde soyacaklar var tek fiyat olarak. 11 liraya geliyor. Çeşitlilikler mevcut. Bu şekilde. Adet fiyatı da 11. Devamında böyle sosluklar, reçellikler var. 6 adet içerisinde mevcut. Fiyatı da 29.50. Lav'ın derin çay takımı var. Seti. Fiyatı da 79. 79.50. Böyle çelik olarak tavalar var. 18 santim genişliğinde. Bunun fiyatı da 89'a geliyor. Şöyle tek fiyatlı mutfak ürünlerinin devamını gösterelim. Bunlar da 7 civarı, 7.50'ye geliyor fiyatları. <clears throat> Şöyle ikili askılıklar var. Böyle diğer deseni de göstereyim. Bu da domatesli olarak. Fiyatlar da 8.50. Sonra böyle maşalar var vesaire parçalar var. Salata maşası olarak geçiyor. Şöyle olan ürünleri göstereyim. Fırçalar var.
Fiyatı 16,50. Kahvaltılık bir ürün var. 4 bölmeli. Böyle kapağı da var. Fiyatı da 69, kare bir ürün. İki farklı renk seçeneği var. Pembe ve mor olarak. Şöyle Philips'in ütüsü var. Buharlı 699'a geliyor. Cam kettle var. Fiyatı da 249. Işıklı kettle olarak geçiyor. Devamında şöyle yine meşrubat bardakları var. Lav'ın üçlü olarak satılan ürünü 34,50'ye geliyor. Paşabahçe'nin böyle ikili kupa bardağı var. Büyük boylarda, kalınlığı da kalitesi de gayet güzel olan ürünlerden biri. Hemen şöyle iki adet içerisinde bulunduğunu sizlere gösteriyoruz. Fiyatı da 49 liraya geliyor. Sonrasında farklı modellerde su bardakları Lav'ın ürünleri mevcut. Şöyle fiyatlarını da söyleyelim. 32,50'ye geliyor. Böyle ayaklı olarak da doldurma kaseleri var. Üçlü olarak satılıyor bu üründe. Hemen bunu da fiyatını sizlere verelim. 39,50. Şöyle farklı sade olarak da olan üçlü ürünü var. Hemen bunu da fiyatını sizlere veriyorum. 29,50. Şöyle kavanozlar var 5 litrelik. Bunun fiyatı da 49,50. Şöyle yine devam ettiğimizde yumak ipler var. Böyle birkaç çeşit içerisinde mevcut. Fiyatlar da değişiyor. 16,50, 12,50 ve 14,50 arası. Çöp kovası var 5 litrelik. Bunun da fiyatı 14,50. Bu şekilde. Sonrasında böyle kovalar var. Pembe ve kırmızı renkte. Şöyle bayağı da içi derin. 69 liraya geliyor. Mop seti var. Şöyle gördüğünüz gibi fiyat 79 liraya geliyor. Tablet mopun fiyatı. Şöyle hemen kürekleri de gösterelim bu şekilde. Farklı renk seçenekleri de var. 6,50'ye geliyor. Meyveliği de gösterelim metal olarak. Fiyat 109. Böyle bir çerçeve var. Fiyatı 39,50. Ürünü açıp bakalım detaylı olarak. Fotoğraftakiyle aynı, hiçbir farklılığı söz konusu değil. Kalitesi güzel bir çerçeve. Fiyatından da belli zaten. Fiyatı da 39,50. Böyle servis ürünleri var silikon olarak. Böyle iki farklı parça mevcut. Hemen bunu da fiyatını sizlere söyleyelim. 32,50. Hemen şöyle kaşıklıkları da gösterelim. Fincan standı.
Böyle yine devam ettiğimizde çekmece içi için kaşıklık var. Fiyatı 109 lira. Böyle ikili olarak küçük boylarda çırpıcılar var. Fiyat 19.50. İkili olarak satılıyor. Hemen şöyle pakette böyle verilmesi gerekiyor. Mini bir ürün. Şöyle üçlü şef bıçakları var. 3 farklı rengi var. Hemen fiyatına da bakıyoruz. 74.50. Sonrasında böyle bir ürün daha var. Bunun fiyatı da 29. Böyle dikdörtgen olarak servis tabakları var. Sunum tabakları 12.50'ye geliyor. Hemen şöyle sepetleri de gösterelim. Fiyatlar 74, 34, 84 arası değişiyor. Bunların fiyatları da 89. Oval hasır tepsinin fiyatı da 159. Şöyle hemen aynalı üründe göstereyim. Derinliği, yüksekliği vesaire ölçülü olarak yazılıyor. 109. 9 parça kahvaltı takımı var. Modeli de bu şekilde. Fiyatı da 199 200'e geliyor. Kahvaltı tabağı var böyle. Sunum tabağı. Bu şekilde. Bunun da fiyatı 139 lira. Şöyle fanuslu 4 bölmeli kahvaltılık var 89'a. Devam edelim. Şöyle bambu kesme tahtası var. Bu şekilde hemen fiyatına bakıyoruz sizlerle. Fiyatı 69 lira. Böyle çay takımı var. 12 parça. Şöyle göstereyim bardağını. Hemen alt tabağını da göstereceğim sizlere. Ürünün deseni bu şekilde. Fiyatına da bakalım bu ürünün. Şöyle 129 lira. 1 litrelik böyle yağdanlıklar var. Bu da Paşabahçe'nin ürünü. Hemen fiyatına da bakalım istiyorum. Şöyle yerleştiremeyeceğim. Köşeye alalım. Fiyatına bakıyoruz. Fiyatı 39.50. Böyle tekli olarak satılan bardaklar var. Bunların fiyatına da bakıyoruz. 11 liraya geliyor ayaklı kasenin fiyatı. Yolluklar var. 109 liraya geliyor fiyatı.
Şöyle. Kırlentler var. Onlara da bakalım hemen. Bu şekilde halının deseninde aynı şekilde vakumlanmış şu anda. Açınca şişecektir. Fiyatı da 34,50. Böyle yine devamında su bardakları var Paşabahçe'nin. Hemen ürünü sizlere göstermek istiyorum. Bakalım. 6 adet içerisinde var. Bakıyoruz. Şöyle biraz yamuk bir ürün. Modeli bu şekilde. Fiyatına da bakalım hemen. Fiyatı da 32,50. Böyle de ikili kupa bardaklar var. Bunların fiyatına da bakıyoruz. 47,50. Mor olarak da su bardakları var. Bunun da fiyatına bakalım. 69. Sizlerle birlikte detaylı olarak ürünleri inceledik. BİM'deki aktüelde. Bu hafta burada kapatalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki aktüel turunda görüşmek üzere.